Okyanusun derinliklerinde masmavi suların içinde yaşayan küçük kırmızı bir balık varmış. Yaşadığı yerden çok sıkılan bu küçük kırmızı balık her gün annesine "Anneciğim, ben artık okyanusun diğer ucunu görmek istiyorum. Orada farklı balıklarla tanışmak, başka yerlere gitmek istiyorum" dermiş. Annesi de ona
Bu düşüncen tehlikeli olabilir. Okyanusta sana zarar verebilecek başka canlılar da var.
Demiş. Ama yine de küçük kırmızı balık hep okyanusun diğer ucuna gitmek istermiş. Günlerden bir gün küçük kırmızı balık mavi sularda dolaşırken bir grup deniz yıldızının konuşmalarını duymuş. Aralarından bir tanesi okyanusun diğer ucunda gördüklerini anlatıyormuş. Orada rengarenk mercanların, denizaltlarının, istiridyelerin olduğundan bahsediyormuş. Zaten yerleri görmeyi çok isteyen küçük kırmızı balık o anda kararını vermiş. Evet, evet, o da tıpkı deniz yıldızı gibi okyanusun diğer ucuna gidecekmiş ve hiç kimseye haber vermeden hayallerinin peşinden gitmeye başlamış. Henüz çok uzaklaşmamışken yolda Bayan Yengeç ile karşılaşmış. Bayan Yengeç ona
Nereye gidiyorsun kırmızı balık?
Diye sormuş. Annesine haber vermesinden korkan küçük kırmızı balık Bayan Yengeç'e "Hiç, hiçbir yere, sadece buralarda dolaşıyorum" demiş. Bayan Yengeç ise
Sakın çok uzaklaşma, çünkü tehlikelere karşı kendini koruyamayacak kadar küçüksün.
Diyerek onu uyarmış. Ne olabilir ki demiş küçük kırmızı balık. Kendi kendine. Sadece o çok merak ettiği yerleri görüp yine geri dönecekmiş. Bunları düşünerek yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. O kadar çok yüzmüş ki birazcık dinlenmek için bir kayaya yaslanmışken karşıdan gelen köpek balığını fark etmiş. Köpek balığı çok büyükmüş. O kadar çok korkmuş ki küçük kırmızı balık hemen kayanın arkasına saklanmış. Ne yapacağını bilmez halde etrafına bakınırken bir el uzanmış ona yardım etmek için. Bu Bay Ahtapot'muş. Bay Ahtapot saklanması için yardım etmiş küçük kırmızı balığa. Köpek balığı tehlikesi geçtikten sonra da
Tek başına nereye gidiyorsun ufaklık?
Diye sormuş. Küçük kırmızı balık da ben okyanusun diğer ucuna gitmek istiyorum. Fakat annem buna izin vermiyor. Bu yüzden ben de anneme haber ver kadar geldim demiş. Bunun üzerine Bay Ahtapot kırmızı küçük balığa
Bu yaptığın çok yanlış. Annen seni çok merak etmiştir. Hadi seni evine götüreyim.
Demiş.
Eve geldiklerinde annesinin çok üzgün olduğunu gören küçük kırmızı balık hemen annesinin yanına gitmiş. Annesi küçük kırmızı balığa
Senin için çok endişelendim küçük balığım. Bir daha asla bana haber vermeden hiçbir yere gitmemelisin.
demiş. Küçük kırmızı balık da "Özür dilerim anneciğim, sana haber vermedim ama bir daha sana haber vermeden hiçbir yere gitmeyeceğim" demiş. Sonra da Bay Ahtapot'a dönmüş ve "Beni tehlikelerden koruyup evime getirdiğin için çok teşekkür ederim" demiş. Bay Ahtapot'la vedalaşıp annesiyle birlikte mutlu hayatına devam etmiş.